Evet, buradan altınımızı aldık ve yine altı yazdı abi. Mega kutulardan bayağı bir şey çıkıyor. Ve bastım. Oha! Oha! Herkese selam Titanlar. Bugün hayatım boyunca yaptığım, yapacağım belki de en büyük kutu açılımını yapıyorum arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi şu şekilde bir hesabın kutu açılımını yapacağız ve hesapta arkadaşlar tam tamına 6 tane karakter var. Yani ben bayağı bir karakter çıkacağını düşünüyorum. Zaten arkadaşlar kupa yolundan birkaç tane karakter alacağız. 2 tane ender, 4 tane süper ender, 5 tane süper ender. Bayağı karakter çıkacak arkadaşlar. Bu videoyu, ya pardon, bu hesabı sizlere çekiliş olarak vereceğim. Eğer bu videoya 200 like gelirse arkadaşlar bu hesabı sizlere çekiliş olarak vereceğim. Ve şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, bu hesabı bana veren kanalın linkini de açıklamalar kısmında bırakacağım. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hesabı verdiği için de çok teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Zaten hesap çekilişine katılmak için onun kanalına abone olmanız gerekecek. Şimdiden abone olabilirsiniz diyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun ya, zarar gelmez yani bana. Ve dediğim gibi de arkadaşlar, lütfen böyle kutu açılımlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yakında 5000 abone olacağız. Eskiden biliyorsunuz 48.000 abonelik kanalımız vardı, kapatıldı. O yüzden destek olursanız çok sevinirim. Dedikten sonra dilenci modunu geçiyoruz ve hemen hızlı bir şekilde kutu açılımımıza başlayalım. Öncelikle dükkanda şöyle bir şey varmış abi. Bunu açmakla başlıyoruz. Şimdi ilk öncelikle kupa yolundan başlıyoruz ve buradan ilk öncelikle arkadaşlar ilk karakterimiz geldi. Bu arada bence arkadaşlar en az 7 karakter çıkacak. Birinci karakterimiz çıktı. Tamam, bunları da sayalım hatta. Şunları abi niye Poco'ya verdim diye sormayın. Her şeyin bir amacı olmak zorunda değil. 4 mü yazdı? What? Büyük kutudan 4 yazıyor muydu? Oha! Oğlum büyük kutudan maksimum 3 yazıyordu. Bir şey diyeyim mi? Hayatımda ilk bir şey gördükten sonra hemen savaş kutusundan karakterimizi almamakla birlikte şöyle bunu açalım abi, tamam. Ondan sonra gelip bunu buradan Shelly'e verelim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi 200 like gelirse bu hesap sizlerin olacak. Büyük kutumuzdan 3 yazdı ve az önce 4 yazdı ve karakter çıkmadı abi. O nasıl bir şeydi lan harbiden. Bro'muzu aldık. 50 altınımızı aldık buradan. Hadi abi, güzel bir karakter bekliyorum. Şunu alalım. 100 altınımızı alalım. Bunu Jessie'ye verelim. Her zaman için Jessie 100 altın. Şuradan, evet, yine karakter çıkmadı. Zaten arkadaşlar bu zamana kadar yaptığım bütün kutu açılımlarında hiçbir efsane çıkaramadım. Belki bu videoda bir ihtimal. Like atmayanlar olduğu için efsane çıkmıyor arkadaşlar. Ne zannediniz? Dislike attığınız için Supercell efsane vermiyor. O yüzden bir jail çıkarırsak var ya cidden çıldırırım. Aha, bu ne lan, bunu da alalım var abi. Hazır gelmişken kırmızı ejderha Jessie'yi de alıyoruz buradan. Daha sonrasında tamam, kupa yolundan hiçbir şey çıkmadı. Diyerekten buradan devam ediyoruz ve evet, Rosa'mız geldi arkadaşlar, ilk karakterimiz geldi. Şu an bu dördüncü oluyor zannedersem. Şunu açalım abi, savaş kutumuzu açtık. Büyük kutumuzu açtık, buradan baş çıktı, hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Buradan Bu arada arkadaşlar bu hesabı şöyle gizemli falan çıkarsa cidden güzel olur. Zaten çekiliş yapacağız muhtemelen ama gizemli falan çıkarsa daha güzel olur da efsanevi. Destansı da yani bilmiyorum ona. Oha 6 yazdı ve iki tane mi çıkıyor, bir tane mi çıkıyor? Bir tane çıkıyor ve arkadaşlar Rico'muz hayırlı olsun. Oha tutturdum lan bu arada, vallahi sonradan seslenme tutturdum yani. Şu an güzel tahmini bulunduk ve bu keşke tutturamasaydım arkadaşlar. Keşke şöyle bir Gale'dır, Leon'dur, Spike'dır. Bu arada arkadaşlar cidden efsane falan çıkarsa, evet El Primo'muz da çıktı arkadaşlar. Bu da son ender savaşımız oldu. 20 elmasımızı aldık. Bu arada kostüm mostüm alabiliriz arkadaşlar. Hesabımın sahibi izin verdi ama bilmiyorum kostüm alır mıyım pek emin değilim. Evet buradan altınımızı aldık ve yine altı yazdı abi. Mega kutulardan bayağı bir şey çıkıyor.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame.
Ve tıkladım Leon. Leon. What?
Though it might be nice to own a jet plane, I'm a
Lan.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Bu sefer de Daryl'ımız hayırlı olsun. Penny geldi. Evet yine tutturamadık. Olsun. Olsun abi. Süper ender süper enderdir diyerekten devam ediyoruz. Buradaki büyük kutumuzdan bir şey geldi. Bu arada fakir olduğumuz için maalesef ki Brawl Pass'i alamıyoruz. Arkadaşlar kutu açılımlarınız varsa böyle kutular biriktirdiyseniz bana verebilirsiniz. Instagram'dan. Önceki Instagram hesabımı kapatmıştım. Titan Oyuncu 1'de ile Titan Oyuncu YT yazarak bana hesaplarınızı verebilirsiniz ve Piper çıktı. Gördüğünüz gibi sonunda güzel bir destans karakterimiz oldu abi bizim de. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Lan ver işte şunu, al da uzatma ya. Evet buradan bu arada yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. 55. kademeye kadar açıktı. 5 çıktı abi. Buradan bir şey çıkmadı maalesef ki. Evet 3. mega kutumuzdan bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz abi. Dediğim gibi arkadaşlar kutu açımı verirseniz kanalın linkini koyarım yani. Brawl Pass alamam, o kadar zengin değilim şu anda ama <laughs> kendim bile alamıyorum yani açıkçası. O yüzden arkadaşlar yine de fakiriz ama arkadaşlar yine de gururluyuz. Oğlum neyse şunu Piper'a verelim bari. Videonun sonunda arkadaşlar size bir Piper Show yaparız ha. Şöyle devam edelim. Bu arada bayağı mega kutu varmış Brawl Pass'e, şu an fark ettim. Evet devam ediyoruz. Elmasımızı aldık. Kaç? Bayağı elmasımız oldu bu arada. Kaç elmasımız var? Şu anda 70 elmasımız var. Yeniden mega kutu açtık ve 6 yazdı abi. Oğlum bana hiç 7 yazmadı. 7 yazarsa videonun kapağı da çıkar bu arada. Ve evet Jack'imiz de çıktı. Gördüğünüz gibi artık süper ender çıkmadan şöyle bir gizemli falan çıksan hiç fena olmayacak gerçi. Yani şu ana kadar arkadaşlar şanslı bir kutu açılımı mıydı bilmiyorum. Zaten çıkması gereken karakterler çıktı ve evet mega kutumuzu açtık. 5 yazdı, devam ediyoruz. Buradan 20 gemimizi aldık. Son gemdi herhalde o da. Evet son savaş kutumuzu açtık arkadaşlar. Buradan da bunu Piper'a verelim. Sonraki neymiş? Mega kutu. Mega kutu arkadaşlar, son bir mega kutuyu daha açıyoruz. Buradan gelip evet 5 yazdı. 30 taşa baş aldık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda 60 gemimiz var. Normalde 60 geme bir tane daha mega kutu açabiliyoruz. 80 gem arkadaşlar, normalde buradan alabileceğimiz adam akıllı bir kostüm yok normalde. Sporcu bu kötü kostüm. O yüzden arkadaşlar bu video 200 like geleceğini düşünerekten bir mega kutu daha aldım 60 elmasa. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Bak, like attığını şu an hissediyorum. Like attığını hissederekten bu kutudan, evet. Kim lan o? Kim abi o? Kim like atmayan varsa her neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 9 tane karakter çıktı. 7 demiştim. 9 tane çıktı. Gördüğünüz gibi Penny'miz, Jack'imiz, Piper, Rosa, Rico. Yani bence çok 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 şanslı bir kutu açılımıydı abi. Şunlara tıklayalım abi, tıklaması keyif veriyor. Neyse arkadaşlar, yine de bu hesabı sizlere çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişin şartlarını başka bir videoda yaparım muhtemelen. Bir videonun başında arkadaşlar çekiliş veririm. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan hesaplaşmaya girelim. Şimdi abi sizlere mükemmel. Oha, 4540 altınız var. O zaman abi şöyle şunları geliştirelim. Altınlar boşa gitmesin yani, değil mi abi? Şöyle şunları şey yapalım. Rozamızı geliştirdik. Neyse şunları hemen hızlı bir şekilde yükseltelim. Sizlere mükemmel bir Piper Show yapacağım. Ve son olarak Bro'muzu geliştirdik. Başka gelişecek. Oha. Bu arada yıldızlar çıkmış arkadaşlar, fark ettiniz mi? Dedikten sonra devam ediyoruz abi. Ve tabii ki internetimiz arkadaşlar biraz rahat bırakır mı? Tabii ki de bırakmaz. Lan oğlum bir vur Allah'ını peygamberi seversen ya. Evet arkadaşlar, şu anda 2-3 gün sonra tekrar aynı hesaba girdim. Çünkü az önceki izlediğiniz maç baya yavaş ve bug'lı geçtiği için arkadaşlar tekrar bu hesapta maç atmak istiyorum ama Piper'la atmayacağız tabii ki de arkadaşlar. Bununla birlikte mağara arasında bir tane maçı girelim en hızlı şekilde. Buraya kadar izleyen var mıdır lan cidden? Buraya kadar izleyenler varsa abi yorumlar kısmına hashtag Titan gücü yazsın, tamam mı? Onların hepsine kalp atacağım arkadaşlar, bir de yorum da açacağım. Cidden buraya kadar izleyen yoktur yani, o yüzden çok az yorum gelecek, bayağı az yorum gelecek. Şöyle hemen bu emotumuzu da koyalım. Oğlum Poco, sen ne cüretle ortaya girersin lan? Oğlum gel abi, seni de alalım, seni de alalım. Lan dur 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 dur. Bu arada arkadaşlar az önce videoyu izlediğini, yani az önce izlediğiniz video çektiğim tarihteki kupamla şu an kupam arasında neredeyse hiç benzerlik yok. Yani bayağı kupa kastım. Güncelleme geldiği için de gaza geldim. Yani o kupa yolu bayağı uzun zamandır açık olmadığı için arkadaşlar Gaza gelemiyordum yani. Her neyse abi, çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten bu ikinci denemem. Bu şekilde bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu hesapta Titan Top üzerinden sizlere çekiliş yapacağım. Titan Top yakında çıkıyor. Onun da haberini vermek istiyorum. Yani Titan Top zaten çıktı ama güncelleme geliyor arkadaşlar. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yanında çıkan videoları da kesin izlemeyi unutmayın arkadaşlar ve bay bay.